Hasan Basri Çantay'ın Akifname adlı eserinden öğrendiğimize göre vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy ömrünün son demlerinde Burhaniye'ye yerleşmek ister. Hayatının son günlerini bu hayalle geçirir. Daha önce Balıkesir Milletvekili Mehmet Cavit Bey'in misafiri olarak kaldığı Pelitköy'deki konak en büyük hayalidir. İşte bugün o konağın misafiriyiz. Köy meydanına komşu olan konak üç yüz bir metrekare arsaya sahip. Sokak kapısından girince sarmaşık çiçeklerle bezenmiş doğal taşlardan oluşan uzun, ince koridordan geçerek avluya ulaşıyorsunuz. Bu koridor sizi mekan ve zamandan ayırıp konağın büyülü atmosferine taşıyor. Önce geniş verandayı ve konağa sonradan eklenen terası ziyaret ediyoruz. Avlunun batı tarafına sonradan eklenen mutfağın üst kısmı kapatılarak teras haline gelmiş. Burası hem konağa, hem konağın bahçesine, hem de köy meydanına hakim manzara sunuyor. Yine konağa sonradan eklenen, hem terastan hem konağın içinden ulaşılabilen kış bahçesi, rüzgarlı Burhaniye ikliminde doyumsuz sohbetlerin keyifli sığınağı. Kış bahçesinden konağımızın ana salonuna geçiyoruz. Kalın duvarları, yüksek tavanı, derin pencere nişleri, ahşap işçiliği, özel perdeleriyle salon konağın tarihini sırtında taşıyor. Ana salondan vitray işlemeli şık bir kapı ile ayrılan yatak odasına geçiyoruz. Özel tasarım camlı dolabı, antika şamdanlı avizesi, derin nişli duvarları ve kullanılan mobilyaların uyumu göz dolduruyor. Özel ahşap zemin, oda ortasından alt kata inen ahşap merdiven, çift kanatlı vitray işlemeli kapı günümüzde artık benzeri az bulunan mimari detaylar. Ana kapının olduğu antrenin sağında ve solunda birer misafir yatak odası mevcut. Odanın içinden geçerek ulaştığımız banyo alışık olmadığımız genişlikte. Çift lavabosu, hamam kurnası, taş halı deseniyle konağın emsallerinden farklılığını kanıtlıyor.
İç mekanda son olarak konağa sonradan eklenen mutfak salona geçiyoruz. Burada tüm konaktaki petekleri ısıtan soba mevcut. Kış aylarında bu camlı soba, salonu alevleriyle aydınlatarak adeta bir şömine görevi görüyor. Avluya bakan duvarı komple cam tasarlandığı için ferah, geniş ve modern. Cam duvar, mutfak ve salonu avlunun bir parçası haline getirirken aynı zamanda avlunun mahremiyetine ortak oluyor. Konak, kalabalık misafirleri rahatlıkla ağırlayabilecek konfora sahip. Yeni eklenen şık tasarımlı mutfak salonunun önündeki geniş veranda ve konağın yeşillerle bezenmiş bahçesine diyecek kelime bulamıyor insan. Kapı tokmağından duvardaki seramik işlemelerine kadar her detayında tarihin zarafetini yansıtan konağımız Pelitköy'de yeni sahiplerini bekliyor.